Evet, tekrar alalım arkadaşlar. Mayoz bölünme ve döllenme olayı eşeyli üremenin temelini oluşturur. Mayozdaki ve döllenmedeki kalıtsal çeşitlilik sayesinde eşeyli üremeyle oluşan canlılarda hem ata bireyden hem de birbirinden kalıtsal olarak farklıdır diyoruz. Eşeysiz üremeye göre biraz daha hızlı gerçekleşir, pardon biraz daha yavaş gerçekleşir, biraz daha uzun sürebilir. Şimdi burada e, yumurta ve spermin oluşumunu şematik olarak göstermişler. Bir ona bakalım. Biliyorsunuz elimizde bizim eşey ana hücrelerimiz var. İki N kromozomlu. Dişilerde ovaryum dediğimiz yumurtalık ana, yumurtalıkta bulunan eşey ana hücresi. Erkeklerde ise testislerde bulunan sperm ana hücresinden mayoz bölünme ile arkadaşlar N kromozomlu, kromozom sayısı yarıya inmiş olan yumurta ve sperm oluşur. Daha sonra bu yumurta ve sperm döllenme olayına katılarak çekirdekleri kaynaşır ve iki N kromozomlu döllenmiş yumurta dediğimiz zigotu meydana getirir. Zigot arkadaşlar belli süre her canlı türüne göre değişebilir bu süre. Gelişme evreleriyle yani hızlı mitoz bölünmelerle ergin bireyi oluşturacaktır. İşte biz buradaki eşeyli üreme çeşitlerine bakacağız canlılarda bulunan. Evet, eşeyli üremenin özelliklerini tekrar alalım. Dedik ki temelini mayoz bölünme ve döllenme oluşturacaktır. Mayoz bölünme ve döllenme sayesinde kalıtsal çeşitlilik meydana gelir. Oluşan bireyler ata ve ata canlı ve birbiriyle birbirinden farklı özelliklere sahiptir. E, kalıtsal çeşitlilik olduğu için tabii ki evrime katkısı var ve değişen ortam koşullarına, çevre koşullarına da uyum yetenekleri yeni gen kombinasyonlarıyla artacaktır. Evet, biraz önce gösterdiğimiz yumurta ana hücresi ve sperm ana hücresinden mayoz bölünmeyle yumurta ve spermin oluştuğunu söylemiştik ve yumurta ve spermin çekirdeklerinin kaynaşması olayına döllenme diyoruz. Döllenme ile iki N kromozomlu zigot oluşur. Zigot da gelişme evresi dediğimiz hızlı mitoz bölünmelerle yine iki N kromozomlu bireyi oluşturacaktır. Şimdi karşımıza sorularda şöyle bir grafik çokça gelecek. Hemen buna bakalım. Bakın kromozom sayısı zaman grafiğini vermiş. Elimizde en başta iki N kromozomlu bir hücre var. iki N kromozomlu hücrenin birinci zaman aralığında kromozom sayısı yarıya düşmüş. O zaman burada ne vardır diyeceğiz. Hemen kromozom sayısı yarıya düşüyorsa mayoz bölünme vardır.
Daha sonra ikinci zaman aralığına baktığımız zaman N kromozomlu tekrar iki N kromozomuna çıkmış. Yani kromozom sayısı iki katına çıkmış. Bu ancak hangi olayda olabilir? Hemen şuraya dönüyoruz. Bakın yumurta ve spermden gelen kromozomlar bir araya geldiği zaman kromozom sayısı iki katına çıkar zigotta. O zaman ikinci aralıkta da döllenme gerçekleşmiştir diyoruz. Üçüncü zaman aralığına baktığımız zaman bakın kromozom sayısı iki N'de sabit kalmış. Burada da ne gerçekleşiyordur o zaman arkadaşlar? Kromozom sayısı değişmiyorsa mitoz bölünme gerçekleşiyordur diyeceğiz. Bu grafik önemli. Sorularda karşımıza, denemelerde karşımıza gelecektir. O yüzden ona bir tik atalım, yıldız atalım. Soru çözerken işimize yarar. Evet, şimdi çıkmış soru dörde bir bakalım. Ben de şimdi burada anket açacağım arkadaşlar. Anketten cevaplarınızı işaretleyiniz lütfen. Çıkmış soru dört. Evet, anketten cevaplarımızı işaretleyelim. Sonra sonuçlarımızı alalım ve çözelim. Evet, acele etmeyin. Sakince soruyu çözelim. Herkes işaretleme yapsın lütfen. Evet, herkes işaretledi mi? İşaretlemeyen birkaç arkadaşımız var. Onlar da cevaplarını işaretlesin. Ve sonuca bakalım. Evet, sonuçlarımıza bakalım ve soruyu cevaplayalım. Evet, soruda diyor ki arkadaşlar, eşeyli üremeyle çoğalan bir hayvan türünde bir çiftin yavrularının kalıtsal olarak birbirinden farklı olmasında yukarıdaki olaylardan hangileri katkı sağlamaktadır diye soruyor. Eğer kalıtsal olarak birbirinden farklı olacaksa arkadaşlar o zaman ne arayacağız biz de? Kalıtsal çeşitlilik arayacağız. Yani e, Burada aradığımız şey mayoz bölünme olacak, döllenme olacak. Bakalım. Üreme hücrelerinin oluşum mekanizması diyor. Biliyorsunuz eşeyli üremede üreme hücreleri, gametler, sperm ve yumurta mayozlu olur ve mayozda da kalıtsal çeşitlilik vardır. İkinciye bakalım. Yumurtanın ortamdaki <clears throat> pardon, spermlerden biri tarafından döllenmesi. Bu yumurta ve sperm çekirdeklerinin kaynaşmasına, yani döllenme olayından bahsediyor. İki farklı hücrenin çekirdeği, genetik materyali kaynaştığı için burada da kalıtsal çeşitlilik meydana gelebilir diyeceğiz. Üçüncü öncüle baktığımız zaman zigotun gelişerek embriyo oluşturması. Bakınız burada göstermiştik. Zigotun e, gelişme evreleriyle, yani hızlı mitoz bölünmeler geçirmesiyle embriyoyu oluşturması mitoz bölünmedir ve kalıtsal çeşitlilik sağlamaz. Cevabımız bu şekilde. Evet, devam edelim. Çiçekli bitkilerde eşeyli üreme, bu aslında bitki biyolojisinin konusu. O kısımda ayrıntı olarak inceleyeceğiz ama yine burada da şöyle bir basitçe anlatalım arkadaşlar. Eğer biliyorsunuz çiçek varsa, tohum varsa dedik ki bu eşeyli üremedir. Diğer kök, gövde ve yapraktan üreme ise bize vejetatif eşeysiz üremeyi verecektir diyor. Bir çiçekte arkadaşlar tam çiçek olabilir, eksik çiçek olabilir. Bunların ne olduğuna dediğim gibi bitki biyolojisinde bahsedeceğiz. Çiçekte dişi ve erkek organ bulunur. Aynı şekilde <clears throat> dişi organlar arkadaşlar yumurta, erkek organda da sperm oluşturur. E, kapalı tohumlu bitkilerden bahsediyoruz burada. Kapalı tohumlu bitkilerde üreme organı çiçektir biliyorsunuz. E, hangi sırayla oluşur? Yine bildiğimiz bizim normal canlılarda oluşan sıra oluşacak. Yani önce gametler oluşacak. Yumurta hücresi ve sperm hücresi. Tabii ki e, erkek üreme organında polen dediğimiz e, yapılar var. Bu polen daha sonra gelişme evreleri geçirerek sperme dönüşecek. Gametler oluştuktan sonra arkadaşlar tozlaşma meydana gelir. Tozlaşmanın anlamı şudur. Erkek organda oluşan polenlerin işte rüzgar yoluyla olabilir, başka hayvanlarla olabilir veya su yoluyla olabilir. Dişi organa taşınmasına tozlaşma diyoruz. Tozlaşmadan sonra yumurta ve sperm çekirdekleri kaynaşacak ve döllenme gerçekleşecek. Daha sonra da döllenmeyle biliyorsunuz tohumun oluşum evreleri karşımıza çıkacak. Bitkilerde eşeyli üreme evreleri bu şekildedir. Bitki biyolojisinde bunu daha ayrıntılı olarak göreceğiz. Şu an çok ayrıntısına girmemize gerek yok.
Evet, çıkmış soru altıya bir bakalım. Ben yine anket açayım size. Dikkatlice soruyu okuyunuz lütfen. Sonra anketimizde cevapları paylaşalım. Hadi bakalım. Evet, unutmayın, kalıtsal yapı farklı olan bir üreme şekli arayacağız şıklarda. Kalıtsal yapı farklı olacak. Evet, isterseniz bakalım beraber. Evet, soruyu okuyalım. Aşağıdaki durumlardan hangisi sonucunda elde edilen bitkinin kalıtsal yapısı ana bitkiden farklı olması beklenir? Afrika menekşesi yaprağından tam bir bitkinin üretilmesi. Biliyorsunuz yapraktan, gövdeden, kökten üreme varsa bu eşeysiz vejetatif üremeydi. Biz tohum veya çiçekle üremeyi arayacağız. Bir süs bitkisinin yaprak uçlarındaki küçük bitkiciklerin toprağa düşüp köklenmesiyle, bakın yine yaprak ucundaki bir yapıdan canlı üretilmesinden bahsediyor. Yine eşeysiz üreme. Patatesin yumrusunun vejetatif, bakın vejetatif üreme neydi hemen buradan çıkarabiliriz. Eşeysiz üremeydi, kalıtsal çeşitlilik olmaz. Eloda'nın kırılmış sürgünlerinden, yani dallarından tam bir bitki elde edilmesi. Yine bakın yaprak, gövde, dal, kökten üremeden bahsediyor. Vejetatif üreme. Hurma çekirdeğinin toprağa ekilmesiyle, çekirdek dediğimiz şey aslında nedir arkadaşlar? Tohumdur biliyorsunuz. Tohum da neyle oluşmuştu? E, döllenme ile oluşmuştu değil mi? Mayozla döllenme ile oluşmuştu. Demek ki tohum varsa, çiçek varsa burada eşeyli üreme vardır ve kalıtsal çeşitlilik görülür diyeceğiz.
Evet arkadaşlar, kitabımızda konjugasyon kısmını almamış ama ben size e, ekran paylaşımı yapacağım. Birazdan oradan beraber bakacağız. Biraz bekleteceğim sizi. Evet, herkes ekranında net olarak görebiliyor sanırım. E, konjugasyon biliyorsunuz gen aktarımı, canlılar arasındaki gen alışverişi, gen aktarımı demek. Eşeyli üreme e, konusuyla ilgili testlerde karşımıza gelebiliyor. Bakteri konusunda görmüştük beraber ama burada tekrar bir bakalım. Bakteride ve paramezyumda konjugasyona bakacağız. Evet, o zaman da anlatmıştık. Şimdi de yine bakalım. Elimizde iki tane bakteri var demişler arkadaşlar. Bir tanesi plazmit taşıyor, bir tanesi plazmit taşımıyor. Plazmit dediğimiz şey de neydi? Küçük D N A parçacığıydı. İçerisinde e, olumsuz çevre koşullarına karşı, antibiyotiklere karşı direnç geni bulunuyordu. Şimdi plazmitli ve plazmitsiz bakteri aynı ortamda bir araya geldikleri zaman ikisi arasında sitoplazmik bir köprü kurulur. Konjugasyon köprüsü de denir bu. Hatta bunun kurulmasında pilus dediğimiz yapıların görev aldığını söylemiştik. Daha sonra plazmiti bulunan bakteri plazmitinden bir tane daha üretir. Yani onu eşler. Eşledikten sonra eşlenmiş olan plazmiti diğer arada köprü kurduğu bakteriye gönderir. Daha sonra plazmit aktarıldığı zaman bu iki bakteri arasındaki konjugasyon köprüsü de parçalanır, ayrılır ve artık bakın birinci bakterimizde zaten plazmit vardı. İkinci bakterimizde plazmitli hale geldi. Böylece ikinci bakteride yeni bir gen kombinasyonu, yeni bir genetik yapı meydana gelmiş oldu. Burada en önemli şey şu, ben en sonunda onu da göstereceğim size. Burada gen alışverişi değil, tek taraflı gen aktarımı oldu. Plazmitli bakteri, plazmitsiz bakteri plazmitini aktardı. Ayrıca mayoz bölünme gerçekleşmedi, döllenme gerçekleşmedi. Hatta bakın başta da iki bakteri vardı. Sonuçta da iki bakteri var. Yani birey sayısı da artmadı. Buradaki tek fark ikinci bakterimizde yeni bir genetik kombinasyonun gerçekleşmiş olması. Bakterideki konjugasyon bu şekilde arkadaşlar. İsteyen ekran görüntüsü alabilir ama dersten sonra ben WhatsApp grubundan size bunu aktaracağım zaten. Herhangi bir sıkıntı var mı bakteri konjugasyonu ile ilgili kafanıza takılan?
Güzel, tamam. Şimdi arkadaşlar ekran paylaşımını alacağım. Bir de e, paramezyumun konjugasyonu bakalım. Biraz bekleteceğim o yüzden. Evet, herkes net olarak görüyordur umarım. Şu an ekran paylaşımını yaptım. Paramezyum konjugasyonuna bakacağız birlikte. Evet, şimdi paramezyum konjugasyonu bakterininkinden biraz farklı arkadaşlar. Ee, ben ara basamakta neler gerçekleştiğini anlatacağım ama ara basamaklar bizim için çok önemli değil. Aslında gerçekleşen olaylar ve bakteriyle karşılaştırması önemli. Onu da en sonda yine size göstereceğim. Yine de bir bakalım. Biliyorsunuz paramezyumda iki çekirdek olur. Küçük çekirdek ve büyük çekirdek. Büyük çekirdek demiştik hem metabolizmayı yönetir hem de eşeysiz üremesini sağlar, bölünmeyi sağlar. Küçük çekirdek ise demiştik eşeyli üremeyi yani konjugasyonu yönetir. İki tane paramezyum aynı ortamda bir araya geldikleri zaman bu sil dediğimiz yapıları da sayesinde ikisi arasında arkadaşlar bir köprü kurulur. Biraz önce bakteride olduğu gibi. Bu arada bu paramezyumların büyük çekirdekleri eriyerek kaybolur ve küçük çekirdekleri mayoz bölünme geçirir her ikisinin de. Mayoz bölünme sonucunda biliyorsunuz kromozom sayısı yarıya inmiş. Dört tane yeni çekirdek oluşacak her iki paramezyumda da. Daha sonra bu e, dört tane küçük çekirdekler üç, üçer tanesi eriyerek kaybolur ve birer tane küçük çekirdek kalır. Küçük çekirdekler kendisi, her bir paramezyumda kendisi e, mitoz bölünme geçirerek sayısını ikiye çıkarır. Daha sonra paramezyumlar bu oluşturdukları iki tane küçük çekirdekten birer tanesini birbirine karşılıklı olarak aktarırlar. Yani sağ taraftaki soldakine, sol taraftaki de sağdakine birer tane küçük çekirdeğini verir. Bu işlemden sonra bu karşılıklı bir araya gelen çekirdekler kendi arasında kaynaşır. Yani döllenme de diyebiliriz buna. Çekirdeklerin kaynaşması döllenme demek zaten. Biliyorsunuz iki tane N kromozomlu çekirdek kaynaşırsa iki N kromozomlu diploid elimizde çekirdekler oluşacak.
Bu çekirdek alışverişi gerçekleştikten sonra paramezyumlar birbirinden ayrılır. Sitoplazma köprüleri kırılarak birbirinden ayrılır. Daha sonra her bir paramezyum kendisi bağımsız olarak üç kez ard arda mitoz bölünme geçirir. Çekirdekleri mitoz bölünme geçirdikten sonra sekize çıkar değil mi? Çünkü iki üzeri n'den iki üzeri üç, sekiz tane her bir paramezyumda yeni çekirdek oluşur. Daha sonra sitokinezle sitoplazmalar bölünür. Her bir paramezyumdan dörder tane olmak üzere toplamda sekiz tane bize yeni paramezyum oluşmuş oldu. Paramezyumdaki konjugasyon bu şekilde. Dediğim gibi bu ara basamakları tek tek ezberlememize gerek yok. Tabii ki birkaç kere okursak soru çözerken de oturacaktır zaten ara basamaklar. Bizim için önemli olan şey aslında bakteri ve paramezyum konjugasyonlarının karşılaştırılması. Birazdan size onu da göstereceğim. Almak isteyen ekran görüntüsü alabilir ama dersten sonra ben WhatsApp grubundan da ileteceğim. Evet, tek tek, tekrar söylüyorum. Bu ara basamakları tek tek ezberlememize gerek yok. Birazdan her ikisini birlikte anlatacağım zaten. Ee, burayı aldıysanız kapatıyorum. Şimdi ikisinin karşılaştırması üzerinden ikisini de tekrar anlatmış olalım. Ekrandan alacağım. Biraz bekleteceğim diğerini açmak için. Evet, herkes görüyor sanırım. Herhangi bir sıkıntı var mı? Evet, bakteri ve paramezyum konjugasyonuna bakalım. Biliyorsunuz arkadaşlar, bakteri konjugasyonunda mayoz bölünme gerçekleşmemişti. Döllenme gerçekleşmemişti. Birey sayısı artmamıştı. Fakat ne olmuştu? Tek taraflı bir gen aktarımı gerçekleştiği için, plazmit aktarımı gerçekleştiği için genetik çeşitlilik ikinci bakteride meydana gelmişti. Paramezyum konjugasyonuna geldiğimiz zaman hem mayoz bölünme görmüştük, hem çekirdek kaynaşmasıyla döllenme olayını görmüştük. Ayrıca birey sayısı da artmıştı. Burada gen aktarımı değil, karşılıklı gen alışverişi, tek taraflı değil karşılıklı gen alışverişi görmüştük. Tabii ki genetik çeşitlilik de mayoz ve döllenmeden dolayı karşımıza çıkmıştı. Bu iki karşılaştırma önemli. Sorularda karşımıza gelebilir. Yine almak isteyen ekran görüntüsü alabilir. Ben size ileteceğim.
Evet, buraya kadar kafamıza takılan herhangi bir şey var mı? Sohbet kısmına yazabiliriz. Bunu ekrandan alıp bakteriyi tekrar açacağım. Oldu değil mi? Herhangi bir sıkıntı yok. Bakteri konjugasyonu bir daha alalım. Evet, e, bakterilerde arkadaşlar biliyorsunuz plazmit denilen küçük D N A parçacıkları var. İçerisinde olumsuz çevre koşullarına karşı direnç geni veya antibiyotiklere karşı direnç geni bulunur. Elimizde bir bakteride plazmiti var, diğerinde yok. Bu ikisi aynı ortamda bir araya geldiği zaman pilus dediğimiz yapıları vardı biliyorsunuz. Pilusları sayesinde aralarında sitoplazmik bir köprü kurulur. Konjugasyon köprüsü de denir buna. Bu köprü kurulduktan sonra plazmiti olan bakteri plazmitini eşler. Yani ikiye çıkarır. Daha sonra plazmiti olmayan bakteriye bu konjugasyon köprüsü aracılığıyla gönderir. Gönderdikten sonra ikisi arasındaki bu köprü parçalanır, birbirlerinden ayrılırlar. Böylece bakın ikinci bakteri baştaki halinden farklı olarak plazmitli oldu. Yani artık yeni gen kombinasyonlarına sahip. Tek taraflı gen aktarımı sayesinde ikinci bakterimizde yeni genetik farklılık ortaya çıkmış oldu. Evet, buraya kadar kafanıza takılan herhangi bir şey var mı? Süper. Hemen kısa olarak bir şeyden daha bahsedeceğim size. Biraz bekleteceğim ekran paylaşımı için. <clears throat> Biliyorsunuz döllenme sperm ve yumurta çekirdeğinin bir araya gelmesi, kaynaşması demek. Evet, bazı canlılarda bunu sınıflandırmada görmüştük aslında hatırlarsanız. İç döllenme ve dış döllenme diye farklı döllenme çeşitleri olabiliyor. İç döllenme biliyorsunuz yumurta ve spermin vücut içinde birleşmesi, genellikle dişinin vücudu içinde birleşmesi demek. Dış döllenme ise özellikle suda yaşayan canlılarda yumurta ve spermin dış ortamda, vücut dışında bir araya gelmesi demek. İç döllenmede yumurta ve spermde herhangi bir sıkıntı olmaz biliyorsunuz. Bir araya e, dişinin vücudunda gelebilirler. Ama dış döllenme ve dış ortam burada bulunduğu için biliyorsunuz ki suyla, dalgalarla veya başka canlılar tarafından yenilme tehlikesi olduğu için çok sayıda sperm ve yumurta dışarıya bırakırlar. Bu da dış döllenmenin bir adaptasyonudur.
İç döllenme tabii ki çiftleşme organı olacak dişinin vücuduna aktarmak için. Dış döllenmede e, vücut dışında olduğu için e, çiftleşme organı yoktur. İç döllenmede herhangi bir çevresel faktör tehlikesi olmadığı için döllenme şansı yüksek. Dış döllenmede biraz daha döllenme şansı azdır. İç döllenme görülen canlılar biliyorsunuz daha önce de görmüştük. Sürüngen kuş, memeliler. Dış döllenme görülen canlılar e, kurbağa, yumuşakça balık gibi suda yaşayan canlılardı. Hatırlayalım. Evet, var mı buraya kadar kafanıza takılan herhangi bir şey? Oldu mu? Herhangi bir sıkıntı var mı? Kafanıza takılan bir şey var mı?